İzleyeceğiniz deprem belgeseli, DASK Doğal Afet Sigortaları Kurumu tarafından hazırlatılmıştır.
Hepimiz dört buçuk milyar yıl önce oluşmaya başlayan bir gezegende yaşıyoruz ve biz ona Dünya diyoruz. Dünyamız önce bir gaz ve toz bulutu iken zamanla küçülmüş ve bir lav topuna dönüşmüş. Dış yüzeyde kalan lavlar yine milyarlarca yıl içinde soğuyarak yer kabuğunu meydana getirmiş. Kıtalar ve denizler de bu yer kabuğunun üzerinde şekillenmiş. Evet, dünyamız çok yaşlı ama hala kıpır kıpır. Çünkü dünyanın çekirdeğini oluşturan merkez kısmı çok sıcak ve bu sıcaklık üstündeki katmanları harekete geçiriyor. Levhalar halinde meydana gelen bu hareketlerde yeryüzündeki fay adı verilen zayıf yerlerde kırılmalara neden oluyor. Yani ayağımızın altındaki toprak sarsılıyor, yarılıyor. Kısaca depremler böyle meydana geliyor. Bu tür depremlere tektonik depremler deniyor. Dünyada en sık görünen ve en çok hasar veren, ülkemizde yaşanan depremler bu sınıfa giriyor. Volkanların patlamasıyla meydana gelen volkanik depremler, yeraltı mağara ve maden galerilerinin çökmesiyle oluşan çöküntü depremleri diğer deprem çeşitleridir. Tsunami ise okyanusların zeminindeki kırılmalar sonucu ortaya çıkan dev dalgalardır. Depremleri bir de şiddetlerine göre ayırmaktayız. bir, iki, üç ve dört şiddetindeki depremler hemen her gün, hatta günde birkaç defa meydana gelebilir. Ama çok hafif sarsıntıya neden olduklarından biz bunları hissetmeyiz. beş şiddetinde depremi çoğunlukla hissederiz. Hatta mutfak eşyaları, pencere camları bu sarsıntıyla kırılabilir. altı şiddetindeki bir depremse sıva çatlaklarına neden olabilir, dahası ağır eşyalar bile yerlerinden oynayabilir. yedi şiddetindeki bir depremde ayakta durmakta zorlanırız. Kerpiç, taş gibi zayıf maddelerden yapılan binalarda önemli hasarlar görülür. Şiddeti sekiz olan bir depremde araba kullanmak zorlaşır, çok sağlam binalar bile zarar görür. Depremin şiddeti dokuza ulaştığında yeryüzünde derin çatlaklar oluşur.
on şiddetindeki depremlerde sağlam yapılmış binalar dışındaki tüm yapılar yıkılır. Baraj ve bentlerde büyük hasarlar meydana gelir. on bir şiddetinde bir depremde pek az bina ayakta kalabilir. on iki şiddetinde bir deprem olduğunda ise ayakta bina kalmaz. Deprem bölgesinde yeryüzü biçimi değişir. Deprem doğanın kaçınılmaz bir hareketidir. Bugüne kadar pek çok deprem yaşayan dünyamız, gelecekte de yeni depremler yaşayacaktır. Ülkemiz de deprem kuşağı üzerindedir. Bu nedenle depremle her an her yerde karşılaşabiliriz. Ancak gerekli önlemleri alırsak ve nasıl davranacağımızı bilirsek depremden korkmamıza gerek yoktur. Depremle yaşamayı öğrenelim.
Merhaba çocuklar, nasılsınız? Hoş bulduk, teşekkür ederim. Lütfen oturun. Çocuklar, beni deprem dede olarak tanıyorsunuz. Ama uyarılarımı yerine getiriyor musunuz? Hazırladığım yayınları okuyor musunuz, öğreniyor musunuz? O halde sınıfımızın Afet Kolu Başkanı Ali'yi çağıralım. Gel Ali yanıma ve bir deprem sırasında neler yapmamız gerektiğini hep birlikte öğrenelim ve uygulayalım.
Sevgili arkadaşlar, sevgili depremde, sınıfımızın afet kolu başkanı olarak deprem sırasında yapacaklarımızı tek tek anlatıp bilgilerimizi tazelemek istiyorum. Her şeyden önce deprem sırasında kesinlikle paniğe kapılmamalıyız. Daha önceden yaptığımız deprem planımızı tam olarak uygulamalı, öğretmenlerimizin uyarılarına göre hareket etmeliyiz. Mesela ders sırasında deprem oldu. Hemen mümkünse sıranın altında, değilse yanında dizlerinizin üstüne çökün, kapanın ve tutunun. Başınızı ve boynunuzu ellerinizle ya da yumuşak bulduğunuz bir şeyle koruyun.
Aferin sana. Anlat bakalım.
Yüzünüzü pencerelerden ve camlı dolaplardan uzak tutun.
Deprem sırasında sadece sınıfta değil, okulun başka bölümlerinde de olabiliriz. Mesela koridorda.
Bir duvarın yanında yine dizüstü çökün ve kapın.
Peki kütüphanede ne yapacağız?
Kitapların üstümüze düşmeyeceği ve pencerelerden uzak bir yerde dizüstü çökerek kapanın ve tutunun. Arkadaşlar, okul ve sınıf deprem planımızı öğretmenlerimizle birlikte oluşturmalıyız. Bu planı sık sık uygulamalıyız. Deprem sonrası yapacaklarımızı öğretmenlerimize sorarak bilgilenmeliyiz.
Aferin Ali, çok iyi anlattın. Arkadaşların da çok iyi uyguladılar. Şimdi evde neler yapmamız gerektiğini öğrenelim. Onun için de Ayşe'nin evine hep birlikte gidelim.
Merhaba arkadaşlar. Günümüzün bir bölümü okulda geçerken büyük bir bölümünde de evdeyiz. O zaman evde yapacaklarımız da çok önemli. Biliyorsunuz, paniğe kapılmadan hızlı düşünmeli ve hızlı hareket etmeliyiz. Bunun için de aynen okuldaki gibi evde ailemizle birlikte bir aile deprem planı yapmalıyız. Hepimiz deprem sırasında nerede duracağımızı, nasıl davranacağımızı bilirsek ve bunları deprem olmadan sık sık uygularsak asla paniğe kapılmayız. İlk olarak evdeki eşyaları depreme hazırlamalısınız. Mesela yatağınızı aynalardan, camlardan, dolaplardan uzak bir yere yerleştirin. Ağır eşyaları raflara koymayın. Dolapları, üzerinize düşebilecek eşyaları teker teker sabitleyin.
Yatarken oda kapılarını açık bırakın. Cam kırılmasından doğacak zararlara karşı önlem olarak perdelerinizi sıkı sıkı kapayın. Sarsıntı sırasında çıkışı engelleyebilecek dolap, masa gibi eşyaları kapı yanlarına, koridorlara ve çıkış yollarına koymayın. Deprem sırasında yatıyorsanız hemen yatağın yanına inin, dizüstü çökerek kapanın ve varsa sağlam bir yere tutunun. Yatağınızın yanında el feneri, terlik ve deprem çantanızı bulundurun. Deprem çantanızda mutlaka ilk yardım çantası, el feneri, yedek pil, pilli bir radyo, bir miktar para, telefon jetonu veya kartı, bir şişe su, bisküvi ve bozulmayacak yiyecekler bulunmalı. Ayrıca çantanıza iç çamaşırı, çorap, hırka ya da kazak koyabilirsiniz. En önemlisi devamlı kullandığınız bir ilaç varsa onu da çantaya mutlaka koymalısınız. Arkadaşlar, deprem sırasında salondaysanız hemen pencere ve camlardan uzakta sağlam bir masa ya da mobilya yanında dizüstü çekerek kapanın ve tutunun. Kitaplık ve kitaplar üzerinize düşebilir. Müzik seti ve televizyon da öyle. Onları mümkün olduğunca sabitlemek gerekir. Deprem sonrası yapacağınız ilk iş yaralı olup olmadığınızı kontrol etmektir. Sakin olmaya çalışın ve çevrenizdeki seslere kulak verin. Aileniz ile birlikte değilseniz, önceden kararlaştırdığınız bir buluşma yeri varsa oraya ulaşmaya çalışın. Ancak evden çıkarken de birçok şeye dikkat etmelisiniz. Mesela gaz ve su vanalarını kapatın. Bir gaz kaçağı hissettiğinizde ise kibrit, çakmak kullanmayın. El fenerinizi kullanın. Deprem çantanızı yanınıza alın. Sakın asansörü kullanmayın. Merdivenlerden son derece dikkatli ve hızlı bir şekilde inin. Açık bir alana gitmeye çalışın. Görevlilerin uyarılarını dinleyin.
Sevgili arkadaşlar, ülkemiz deprem kuşağında olduğundan depremle yaşamayı öğrenmeliyiz. Bu tedbirleri alırsak, deprem planımızı önceden hazırlarsak, sık sık uygulamalar yaparsak depremden korkmamıza gerek kalmaz.
Bütün bu anlattıklarımız hayatımızla ilgili almamız Önlemler. Bir de evlerimiz var. Onları da depreme karşı güvenceye almalıyız. Yani sigorta yaptırmalıyız.
Sigorta biliyorsunuz, çağdaş yaşamın gereği. Uğradığımız herhangi bir mali kayba karşı bizi güvence altına alan bir yardımlaşma sistemi. Bir kaybımız olduğunda sigorta sayesinde bu kayıplarımızı karşılayabiliyoruz. İşte bu yüzden sigorta çok önemli.
Zorunlu deprem sigortası da kısaca DASK olarak tanıdığımız Doğal Afet Sigortaları Kurumu'nun sunduğu büyük bir güvence. Küçük bir prim ödeyerek mutlaka DASK zorunlu deprem sigortası yaptırmalı, süresi bittiğinde yenilemeliyiz. Bu konuda anne ve babalarımızı, çevremizdekileri uyarmalıyız.
Evet çocuklar, çok doğru söylüyorsunuz. Evlerimizin zorunlu deprem sigortasını mutlaka yaptırmalı, süresi bitenleri de mutlaka yenilemeliyiz. Böylece küçük bir prim karşılığında, çok uzun bir emek karşılığında sahip olduğumuz evlerin e, güvence altına alacak hem de önemli bir vatandaşlık görevini yerine getirmiş olacağız. Şimdi evinize gittiğiniz zaman anneye babaya evlerimizin zorunlu deprem sigortası olup olmadığını mutlaka sorun. Eğer yaptırmamışlarsa zorunlu deprem sigortasını mutlaka yaptırmaları gerektiğini ve bunun da bir vatandaşlık görevi olduğunu anneye babaya saygı içerisinde iletin. Teşekkür ederim çocuklar.
İzlediğiniz deprem eğitim filmi DASK Doğal Afet Sigortaları Kurumu tarafından hazırlanmıştır.